Doktor bey nasıl? Babam daha iyi mi?
Durumunda henüz bir değişiklik yok.
Nasıl yok? Hani bir iki saat bekleyince iyi olacaktı?
Öyle olmasını umut ediyoruz. Nabzı hala güçlenebilir. Siz de umudunuzu yitirmeyin.
Bari yanına girsek. Ha, sesimizi duymak belki can olur babama.
Mümkün değil. Çok kalabalıksınız. Sizi içeriye alamam.
Tamam, birimiz girelim. Abim görsün. Abim hadi gir. Gir babamın yanına. Hepimizin burada olduğunu söyle. Onu nasıl sevdiğimizi anlat. Onu nasıl beklediğimizi anlat hadi.
Sen gir istersen.
Yok abi. Ben dayanamam babamı öyle görmeye.
Sen girsen belki helalliğini alırsın. Verirse.
Doktor bey, babamın dört evladı var. Birini diğerinden ayırt etmedi. Nefesimiz güç olacaksa dördümüz birden girelim. Belki bir daha sıcak yüzünü görmek nasip olmayacak. İzin verin. Söz veriyorum çok uzun kalmayacağız. Sadece bir dakika. Yüzünü görsek yeter.
Peki.
Hadi abi.